Geçtiğimiz hafta paganizm nedir üzerine konuşmuştuk. Yıllardır süregelen en büyük tartışmalardan biri de Hristiyanlık ve paganizm üzerinedir. Gelin biraz bu konuyu konuşalım. Grek toplumu Büyük İskender'den önce bile belirgin bir yapıya sahipti. Fakat İskender'in Anadolu'ya adım atmasıyla birlikte bu toplum kendine özgü bir nitelik kazandı. İskender'in evrensel bir bakış açısını benimsemesi Greklerin diğer toplumlarla ilişkisini hızlandırdı. Özellikle Yahudilerle karşılaşmaları yeni düşüncelerin ve fikirlerin ortaya çıkmasına, farklı düşüncelerin doğmasına sebep oldu. Ve bu etkileşimin en çarpıcı sonucu Hristiyanlıktı. Pagan inançlarından Hristiyanlığa geçişler bu dini benzersiz bir boyuta taşıdı. Özellikle paganların kendi inançlarını Hristiyanlık doktrinine entegre etmeleri, tanrılarının anlayışlarını da Hristiyanlık içine taşıdıkları anlamına geliyordu. Pagan coğrafyasının yapısı, tanrıları, felsefi düşünceleri ve getirdiği semboller Hristiyanlık üzerinde derin bir iz bıraktı. Zaman içinde Grek kültürünün Mısır kültürüyle etkileşimi Grek inancında değişikliklere yol açtı. İskender'in düşüncelerini devam ettiren Ptolemaios hanedanı Doğu ve Batı'yı birleştirme çabasıyla ortak noktalarda bir sentez oluşturdu. Bu sentez her iki toplum için hayati önem taşıyordu. Ancak ortaya çıkan bu sentez olayları daha karmaşık bir hale getirdi. Özellikle Osiris ve Apis'in insanlaştırılması önemli bir örnek teşkil etti. Ayrıca Zeus ve Plüton'un Serapis'le özdeşleştirilmesi de bu süreçte oldu. Bu dönemde Mısır Helenleştirilirken Grekler de doğululaştırıldı. Grek tanrıları cansız bir betimlemeyle sunulmazlar. Onlar biz insanlar gibi yaşayan varlıklardır. Ancak aralarında belirgin bir fark vardır. İnsanların yaşamları bir noktada sona ererken Grek tanrıları ölümsüzdür. Bununla birlikte bu tanrılar dünya ve evren yerine insan yaşamıyla daha fazla ilgilidirler. Toprak, gökyüzü, okyanuslar, bereket, nehirler, ölüm, uyku, korku ve mücadele gibi özellikler kısacası insanların hayatını yönlendiren güçler olmuşlardır.
Roma toplumu da Grek toplumu gibi bu çok tanrılı yapıyı oldukça benimsemişti. Doğuda kökleri olan bu çok tanrılı inançlar ve büyüler Roma'da insanların inançlarını ve isteklerini karşılamak için yayıldı ve devletin dini yapısını etkiledi. Roma'da devletin kutsal üçlüsü Jüpiter, Mars ve Juno'nun yanı sıra Anadolu'dan getirilen Kibele gibi yabancı tanrılar halk tarafından kabul gördü. Bu dış tanrıların yanı sıra özellikle Roma askerlerinin tanrısı haline gelen Mitra, Pers kökenli inançlarını Grek dinine entegre ettikten sonra Roma'da yayıldı. Hatta belirli bir dönemde Hristiyanlığın tek rakibi konumuna yükseldi. Milattan sonra 416 yılında 2. Theodosius imparatorluğun tüm sivil veya askeri görevlerini paganlara yasakladı ve birkaç yıl sonra paganlığın sona erdiğini savundu. Ancak bu düşünce gerçekçi bir temele dayanmamaktadır çünkü Hristiyanlığı zorla kabul eden birçok pagan kökenli insan bulunmaktadır ve bu insanlar pagan inançlarını ve sembollerini Hristiyanlık içinde korumuşlardır. Mevcut metinler ve kutsal kitaplar Hristiyan azizlere atfedilerek yeniden yazılmış ve şekillendirilmiştir. Özellikle Hristiyanlık kendi inanç sistemini oluştururken antik inançların bu yapıya derinlemesine işlediği görülür. En eski kiliseler Helenleşmiş şehirlerde kuruldu ve Hristiyan doktrinleri bu şehirlerde gelişti. Kilisenin ilk öncüleri Hristiyanlığı bu şehirlerde şekillendirdiler. Tapanlara Hristiyan adı verilmesi İsa'ya Hristos denmesiyle başladı. Bu dönemde ilk İncil'ler Grek felsefesinin etkisi altında değişti. Bu değişimler kilise babaları tarafından düzenlendi. Kilise babalarının etkisiyle Grek felsefesi ve pagan kültürü Hristiyanlık içinde kabul gördü. Bu sayede sembolik unsurlar Hristiyan inancının içine dahil edildi ve Hristiyan kişilikleri tarafından şekillendirildi. Teslis kelimesi Arapça kökenli olup Hristiyanların inancını belirtmek için kullandıkları Yunanca trias ve Latince trinitas kelimelerine karşılık gelir. Bu inanç İsa'nın veya kutsal metinlerin doğrudan öğretisi olmamakla birlikte Hristiyan teologlar tarafından geliştirilen bir inançtır. Aslında teslis inancı eski pagan inançlarında görülen bir yapıdır. Bu inanç Mısır halkının önceden bildiği unsurlardan biridir. Eski Mısır'da her önemli şehirde kendine özgü üçlüler bulunmaktaydı. En bilinenlerinden biri Osiris, Isis ve Horus üçlüsüdür. Ayrıca Amen, Mut ve Honsu üçlüsü, Hunum, Satis ve Anukis üçlüsü de teslisin belirgin örneklerindendir. Bu eski kavramın Hristiyan teolojisine uygulanması kutsal ruhun tanınmasıyla mümkün hale gelmiştir. Özellikle İskenderiye çevresinde tarih boyunca ilk oluşturulan teslis şekli birde üçlük veya birin üçlüğü teslisidir. Bu anlayış her yönden Baba Tanrı'ya öncelik vererek oluşturulmuş ve açıklanmıştır. Buna göre tanrılık ve birlik temel olarak babaya aittir. Diğer iki tanrı yani oğul ve kutsal ruh babadan çıkmıştır. Baba, oğul ve kutsal ruh varlık ve işlevsel açıdan önceliklidir. Yani aralarında bir hiyerarşi bulunmaktadır. Meryem'in bakireliği ve İsa'nın doğumu ve doğumundan önceki olaylar Luka'da geçmektedir. Matta'da ise nişanlısı Yusuf ele alınmaktadır. Meryem ile ilgili Matta'da Ruhul Kudüs'ten gebe kaldı şeklinde ifade edilmesiyle İsa'nın doğumu işlenmektedir. Bu İncil'lerde Mesih konusu önemli bir yer tutmuştur. Çünkü Yahudiliğe göre Mesih, Meryem'in bağlı olduğu Davut soyundan gelecektir. Buradan da İşaya'nın verdiği haber vuku bulmaktadır. İşaya'da yer alan cümlelerde geçen İbranice Almah kelimesinin genç kız veya bakire olarak çevrilebileceği konusunda kilise babaları devrinden kalan bir husus söz konusudur. Matta, İbranice'den Grekçe'ye kelimeyi çevirmiş ve böylece İsa'nın eski ahite uygun olarak ilahi bir şekilde ana rahmine düştüğünü göstermek istemiştir. Luka, Markos, Yuhanna ve Pavlus'tan hiçbiri İşaya'ya dayanarak bakire doğumuna imada bulunmamıştır. Meryem'in bakireliği konusu aslında Mısır için yeni bir şey değildir. Mısır mitolojisinde yaratan tanrı Ptah'ın kutsal ruhunu bir bakire inek içine üflemesi ve bundan tanrı Apis'in doğması gibi olaylar Mısırlılar için bilinen bir özelliktir. Helenistik dönemde bu olay farklı bir şekilde yorumlanmıştır. Ptolemaios döneminde krallar ve kraliçeler her tapınakta özel bir doğum odası inşa ettirmişlerdir. Burada her yıl tanrı olarak kabul edilen kralın oğlunun tanrısal doğumu kutlanmıştır. Ayrıca bakire tanrıça Kibele'ye yani Mater Deum'a tanrının annesi olarak inanılmıştır. Milattan sonra 4. yüzyılda bu unvanı artık Meryem almıştır.
Paganlar tanrısal doğumu metaforik bir olay örgüsü olarak görmüştür. Yani gizem mitlerine göre bir insan fiziksel bir bedenden ve manevi bir ruhtan meydana gelmektedir. Paganlar bunu bizim tanrısal babamız bize ölümsüz ruhumuzu veren tanrıdır. Maddesel annemiz bize ölümlü bir beden veren topraktır şeklinde düşünmüşlerdir. Pagan filozoflarına göre hepimiz Tanrı'nın kızları ve oğulları şeklinde varız. Osiris ve Dionysos'un mucizevi doğumu ruhsal bir gerçeği anlatan bir alegoriden oluşur. Dionysos mitinde bakire tanrıça evrenin sembolik tasvirini yaparken üzerinde bir örtü dokur. Annesi Zeus'un varlığını öğrenmek için bir yol bulmuştur. Zeus dev bir yılan şeklinde yaklaşmış ve bakire bir mağarada doğan, parçalanan, ölen ve yeniden doğan, yaşam ve ölümün sembolü olan ekmek ve şarap tanrısı Dionysos'a gebe kalmıştır. Bu benzerliklerin olduğu arkaik geçmişten gelen Hristiyan efsanesinde ise kutsal ruh kumru formunda bakire Meryem'e yaklaşır ve o da bir mağarada doğan, ölen ve ölümden dirilen Tanrı oğluna hamile kaldığını duyurur. Epiphanius İskenderiye'de Osiris ve Dionysos'un doğuşunun 6 Ocak'ta kutlandığını belirtiyor. Bu doğum şenliklerle gerçekleşirdi. Epiphanius bunu şaşırtıcı bir tesadüf olarak yorumlamıştı çünkü birçok Hristiyan gibi kendisi de 6 Ocağı İsa'nın doğum günü olarak kutluyordu. Diğer Hristiyanlar ise 25 Aralık'ta kutlama yapardı. Bu farklı kutlama günleri ilk Hristiyanlar arasında İsa'nın doğum günü şenliklerinde alınan farklı zamanlardan kaynaklanıyordu. Aslında bu tarihlerin seçilmesinin sebebi tam olarak hatırlanamamış olması mıydı? Yoksa Mitra'nın ve Dionysos'un doğumu ile ilişkilendirme konusundaki endişelerden kaynaklanmış olabilir miydi? Bu sorular bir muamma gibi görünse de aslında yanıtı açıktır. Her ikisi de bir zamanlar yılın en kısa günü olan kış dönümünü ve hayat veren güneşin dönüşünü işaret eden tarihlerdi. Ancak ekinoks zamanının değişmesiyle bu tarihlerde biraz değişmiştir. Bu nedenle gün dönümü 6 Ocak'tan 25 Aralık'a doğru kaymış olsa da bazı gelenekler gece kutlamalarına devam etmiştir. İsa'nın Meryem'in rahminde 7 ay kaldığı düşüncesi ise erken dönem Hristiyanlarının yeni ahit metinlerinin dışında yazılı olan popüler bir inanç sistemidir. Pagan tarihçi Diodoros, Dionysos'un annesi Semele'nin de aynı şekilde 7 aylık bir hamilelik geçirmiş olduğundan bahsetmektedir. Peki bu mit Hristiyanlığın içine Nasıl geçti? Bu soru üzerinde bize en önemli cevabı verecek yanıt ise M.Ö. 40'larda mitlerden etkilenen Romalı şair Virgil'dir. Kendisi bir bakirenin ilahi bir çocuk doğuracağı ile ilgili mistik bir kehanette bulunmuştur. Milattan sonra 4. yüzyılda Hristiyan yazarlar bunu İsa ile ilişkilendirip dünyaya onun geleceği iddiasını ortaya atmışlardır. Fakat o dönemde bu mit Apollo'nun oğlu olduğu söylenen ve dünyaya hükmedip barış ve refah getireceği buyurulan Augustus şeklinde yorumlanmıştır. Üç bilge adam Hristiyanlar arasında yüzyıllar boyunca popüler olmuş bir hikayedir. Sadece 4 kanonik İncil'den Matta'da geçer. Bebek İsa'nın üç bilge ile ilgili ve üç çoban tarafından ziyareti İsa'dan önce de var olan bir inanıştır. İncil'lerde bu üç bilge adam Magi olarak isimlendirilmektedir. Magi, İranlı gizem tanrısı Mitras'ın takipçilerini ifade eden bir terim olarak bilinmektedir. Onun doğum günü İsa'nın doğum günüyle aynı tarihte kutlanmaktadır. Hatta Mitras'ın doğumuna da üç çobanın tanıklık ettiğine inanılmaktadır. Bu görünen özellikler İsa'da da yer almaktadır. İsa hikayesinde üç bilge adam bir yıldızı takip ederek İsa'yı Beytüllahim'de bulmuşlardır. İsa'nın bu kasabada doğduğu dile getirilmektedir. Beytüllahim ekmeğin evi olarak nitelendirilmektedir. Bu yıldız anlayışı Antik Antakya'da Adonis gizemlerinde kurtuluş yıldızının sembolü olarak kutlanmaktadır. Ayrıca yıldız Venüs gezegeni olan sabah yıldızıyla da ilişkilendirilmektedir. Binlerce yıl boyunca Isis için Osiris'i temsil eden Orion takım yıldızının dibindeki parlak Sirius yıldızı ile bağlantı kurulmuştur. Sirius'un ilk ortaya çıkışı her yıl Nil'in sularının yükselişini bildiren bir alamettir ve bu Osiris'in dünyayı yenileştirme gücüyle benzeştirilmiştir. Dolayısıyla yıldız Rabbin gelişini önceden haber vermiştir. İsa'nın misyonu vaftizci Yahya tarafından vaftiz edilmesiyle başlar. Bu vaftiz gizemlerdeki ana ayin olarak kabul edilmiştir. Homerik ilahilerin okunduğu dönemlerde insanlar ritüellerle arınarak kurtuluşun ve önceki tüm günahlarından arınmanın vaftizle gerçekleştiğine inanırdı. Mısır piramit yazıları Firavun'un Osiris olarak doğum töreninden önce vaftiz edildiğini işaret etmektedir. Bazı gizem törenlerinde sadece kutsal su sembolize edilirken diğerlerinde tamamen suya girme temsil edilirdi.
Hristiyan vaftizi ile pagan vaftizi arasındaki benzerlik Hristiyan yazarların anlatımlarıyla neredeyse ayırt edilemez hale gelmiştir. Erken dönem Hristiyanları çıplak bir şekilde suya girip çıktıktan sonra beyaz bir elbise giyip ardından bir mum taşıyarak bir taç takar ve bazilikaya doğru ilerlerlermiş. Bu ritüel şekli tamamen Dionysos ayinlerinin aynısı olarak karşımıza çıkar. İsa ile ilgili balık mucizesi üzerine birçok resim günümüze ulaşmıştır. Yuhanna İncil'inde İsa'nın havarilerinin mucizevi bir şekilde balık tutup karaya çıkmalarına yardım ettiğinden bahsedilmektedir. Bu olağan dışı durumun aynı şekilde Pitagor'da da görüldüğü Prohori tarafından anlatılmıştır. Pitagor bu hikayede tutacağı balık miktarının oranını belirtmiştir fakat sayının kaç olduğu tam olarak belli değildir. İncil'de ise İsa böyle bir tahminde bulunmamaktadır. Ancak tutulan balık sayısının 153 tane olduğu söylenmektedir. Bunun anlatımın etkinliğini güçlendirmek için yapıldığını söylemek yanlış olur. Nitekim bugün araştırmacılar tarafından anlamlı bir nitelikte olduğu ortaya çıkarılmıştır. Araştırmacı Fideler, matematik hakkında bir şeyler bilen herkesin ağdaki 153 balık hikayesinin ne anlama geldiğini fark edeceğini belirtmektedir. Kendisi bu olayın evren bilimiyle gerçekleştirileceğini işaret etmiştir. Fideler 5000 kişinin mucizevi bir şekilde doyurulması ile ağdaki balık hikayesinin birbirine ait olduğuna kanaat getirmiştir. Balık işareti bugün yaygın şekilde Hristiyanlığın bir sembolü olarak görülmektedir. Fakat bu sembol ana temeli paganların kutsal geometrisinden oluşmaktadır. Bu anlayış ruhun ve maddenin sembolü olan iki çember kutsal bir birleşmeyle bir araya getirilmekte. Birinin çevresi diğerinin merkezine değmesiyle birlikte Vesica Piscis olarak bilinen balık şekli ortaya çıkmaktadır. Bu şeklin yüksekliğinin uzunluğuna oranı 153'e 265 olarak ifade edilmektedir. Bu formül ise M.Ö. 3. yüzyılda Arşimet tarafından balık ölçüsü olarak kullanılmıştır. Yapı 3'ün kareköküne ve eşkenar üçgenin orantısına yakın olan tek tam sayı şeklinde karşımıza çıkmaktadır.
İsa'nın suyu şaraba dönüştürmesi Hristiyanlar arasında bilinen en önemli mucizelerinden biridir. Bu mucize olayı aslında erken dönemlerden bu yana bilinen bir hikaye olarak karşımıza çıkar. Elefsis gizemlerinde Dionysos'un da benzer şekilde suyu şaraba dönüştürdüğünden bahsedilmektedir. Suyun şaraba dönüştürülmesi mucizesi ise ilk kez Dionysos ile Ariadne evliliğinde gerçekleşmiştir. İsa'nın Kana'daki düğünde suyu şaraba dönüştürmesinin bu olayla bağlantılı olduğu düşünülmektedir. İsa'nın hastaları tedavi etmesi ve ölüleri diriltmesi aslında paganlara atfedilmekteydi. Tıbbın babası olarak görülen Hipokrat'ın öğretmeni olan Asklepios'un hastaları tedavi edip ölüleri dirilttiğinden bahsedilmektedir. Hastaları tedavi edip ölüleri dirilten ve geleceği önceden bildiren, haber veren önemli bir gezgin ise Tyanalı Apollinus'tur. Apollinus bir Roma konsilinin kızını kendisi yanında olmamasına rağmen hayata döndürmüştür. Benzer şekilde İsa, sinagog başkanı Jairus'u ziyaret etmeden ona hayat vermiştir. Çarmıh, Farsça dört çivi anlamına gelmektedir. Eski tarihsel yazıtlarda çarmıh cezasıyla ilgili pek fazla bilgi verilmemiştir. Fakat çarmıh cezasının uygulandığına dair açıklamalar yapılmıştır. Tarihçi Herodot ve Tukidides eserlerinde çarmıhı ilk uygulayanların kimler olduğu belirtilmese de en yaygın kullananların Persler olduğu üzerinde durmaktadır. Haç, antik çağ insanları için genel itibariyle kutsal bir sembol olarak karşımıza çıkar. Haçın dört kolu fiziksel dünyanın dört unsuru olan hava, su, toprak ve ateş olarak ifade edilmiştir. Diğer bir unsurun ise ruh olduğuna inanılmıştır. Ruh bu dört unsur ile beraber maddeselliğe kavuşmaktadır. Bu sebepten ötürü dört kollu bir haça çivilenmiş insan figürü bir ruh olarak fiziksel bir bedene bağlı olma durumuna atfedilmiştir. İsa'nın çarmıha gerilişi dört kanonik İncil'lerin yanı sıra apokrif İncil'lerden sadece Nikodemus İncil'inde görülmektedir. İsa çarmıhtayken yanında onunla birlikte iki kişi daha çarmıha gerilmiştir. Bu iki hırsızdan biri ona iman ederek cennete yükselirken diğeri cehenneme gitmiştir. Benzer mitsel motif Mitra'da da karşımıza çıkmaktadır. Yaygın olarak gördüğümüz Mitra ikonolarında onun iki yanında meşale tutan iki kişi resmedilmiştir.
Bu meşalelerden biri yukarıyı gösterirken diğeri aşağıyı gösterir şekilde tasvir edilmiştir. Yani biri cenneti simgelerken diğeri cehennemi betimlemiştir. Şimdi size milattan sonra 3. yüzyıla ait bir mühür göstereceğim. Çarmıha gerilen İsa gibi görünse de aslında bu Dionysos'u tasvir etmektedir. Sağdaki İsa'nın çarmıh resmi Kapadokya Göreme Karanlık Kilise'de milattan sonra 11. yüzyıl ortalarında yapılmıştır. Sağda Havari Yahya ve İsa'ya öldürücü darbeyi vuracak olan Longinos bulunmaktadır. İsa'nın dikenli bir taç takması ve mor cübbe giymesiyle ilgili hikaye Yuhanna İncil'inde geçmektedir. Olay şöyle yaşanmıştır. O zaman Pilatus İsa'yı tutup kamçılattı. Askerler de dikenlerden bir taç örüp onun başına geçirdiler. Sonra ona mor bir kaftan giydirdiler. Bu hikaye İsa'nın çilesini ve dönemin yapısını anlatma açısından önemlidir. Nitekim bu olay resimler üzerinde büyük etki yaratmıştır. Hristiyan halka İsa'nın çilesinin net bir şekilde anlatılması için bu hikayeden yararlanılmıştır. İsa'nın mor cübbe giymesini ve dikenlerden bir taç takması ile ilgili resimler milattan önce 600. yüzyıl tarihli çok sayıdaki Grek vazosunun üzerinde resmedilen Dionysos resimleriyle benzer bir şekilde tasvir edilmiştir. Elefsis gizemlerinde ölüler diyarında kalışı sırasında Persephone'nin mor cübbesini giyen Dionysos'un aynı şekilde İsa'nın vücuduna mor bir cübbe sarması ile benzer özellikler içerdiğini bize göstermektedir. İsa ölümünden önce havarileriyle beraber şarap ve ekmekten oluşan sembolik bir son akşam yemeği yemiştir. İsa İncil'lerde ben yaşamın ekmeğiyim diyerek ekmeği parçalamış, alın bu benim bedenimdir diyerek havarilerine vermiştir. İncil'lerde İsa ayrıca ben gerçek şarabım, son akşam yemeğinde bu benim kanım diyerek havarilere şarap sunmuştur. Havariler onun ikram ettiği ekmek ve şarabı içerek sembolik olarak onun bedenini yiyip kanını içtiklerine inanmışlardır. Böylece İsa ile bir olma düşüncesi içerisine girmişlerdir. Bu gelenek oldukça eski bir anlayış olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu tür kutsal komünyon, Osiris ve Dionysos ile bir olmanın ve onların yanında yer almanın bir aracı olarak Elefsis gizemlerinde de uygulanmıştır.
Benzer komünyon Mitra gizemlerinde de karşımıza çıkmaktadır. Ünlü kilise babası Justin Martyr yapılan ayine karşı Mitra gizemlerinin taklitçi kötü şeytanlarının emirlerini uyguladık diyerek bundan nasıl muzdarip olduğunu dile getirmiştir. Yani Mitra ayinin benzerinin Hristiyanlar tarafından yapıldığını inkar etmemiştir. Mitra gizemlerinde komünyon ayini yapılmadan önce rahiplerin uzun bir hazırlık evresinden geçmeleri gerektiği bilinmektedir. Bunu yaptıktan sonra ise onlara şarapla karıştırılmış su ve ekmek ya da üzerlerinde bir haç işareti bulunan kutsanmış yiyecekler sunulmaktadır. Dionysos ayinlerinde şarap içmek, Tanrı'ya katılmak, onunla bir olmak ve onun gücüyle fiziksel varlığını kişinin bedeni içine almak şeklinde algılanmıştır. Hristiyanlık ortaya çıkmadan ve gelişmeden önce Noel zaten kutlanmaktaydı. Festivaller İsa'nın yaşamından en az 2000 yıl önce varlığını sürdürüyordu. Antik Roma'da bu festivaller kışın icra edilmiştir. Festival boyunca insanlara yardım edilip ihtiyaçları giderilmiştir. Yapılan eğlenceler esnasında birçok kümes hayvanı da kurban edilmiştir. Böylelikle gelecek yıllarda yaşamın verimi arttırılmak istenmiştir. Güneş tanrısı Helios'ta da tıpkı İsa gibi onun da başını çevreleyen ışık süzmesi bulunmaktadır ve hemen altında iki at onu gökyüzüne çekmektedir. Burada güneşin ışınlarının yansıması olaya hem aydınlık getirmesi hem de insana manevi ışık saçması açısından önemlidir. Bu olay Hristiyanlara İsa'nın başında bir hale ve halenin içinde haçı simgeleyen resim olarak geçmiştir. Benzer yapı Mitra'da da görülmektedir. Bu yüzden bu anlayışın güneş tanrısı Helios kanalı ile geçtiğini düşünmekteyiz. Mitra da güneşten bir araba ile cennete doğru yükselmiştir. Hem Helios hem de Mitra'da gördüğümüz bu özellikler ileride Noel Baba'nın bir at arabası ile gökyüzüne çıktığı anlayışını geliştirmiştir. Paganizm ve Hristiyanlık insanlık tarihinde derin izler bırakan kültürel miraslardır. Her ikisi de toplumların dünya görüşlerini, ritüellerini ve değerlerini etkilemiştir. Paganizm ve Hristiyanlık arasında çeşitli paralellikler ve etkileşimler bulunur. Tarih boyunca Hristiyanlık birçok pagan gelenek ve ritüeli benimsemiş ve dönüştürmüştür. Aynı zamanda bazı pagan gelenekleri de Hristiyanlık doktrinine etki etmiş ve bu kültürel miraslar birbirlerinden izler taşımıştır. Kim bilir, belki de bugün Hristiyanlar bir güneş tanrısına ya da güneşin oğluna tapıyorlardır. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.